Patlatıyorum evleri. Çok güzel. Harika arkadaşlar. Çok güzel. Devam edelim. Şunu da bir öldür. Tamam. Şimdi evin içinde bir kız var galiba. Aynen, onu kurtaralım. Arkadaşlar kızı kurtaralım bakalım. O yanmasın. Biz yanalım onun yerine, değil mi? Şimdi merdivenler nerede? Bu en sıkıntı şey ya. Merdivenleri bulmak arkadaşlar. Güzel, burada. Şuradan kenardan yanmadan geçelim. Nerede bu? Burada değil. Güzel, aldık.
You there? You okay?
Yeah, but those flames! They're too hot! I'm scared!
Gel kanka. Korkma lan. Yangın söndürücü mü alacağız? Dur. Aşağı inmemiz lazım arkadaşlar. Güzel. Yangın söndürücü aldık. Üst kata çıkalım. Çocuğu kurtaralım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Stand back!
Yangın söndürücü. Hadi bakalım.
Put it out!
Söndürüyorum. Hadi oğlum. Sön artık yangın. Sönsene. Arkadaşlar niye sönmüyor bu yangın? Sön ama. Hadi. Şöyle yapalım. Heh. Olsun, böyle sallanınca bir şeyler oldu sanki. Sisler. Hadi oğlum. Heh. Hadi. Hadi sön. Arkadaşlar biz yanmayalım şimdi. Heh. Sön oğlum. Hadi. Çok güzel. Heh, söndürdük. Çok güzel. Gel.
Oh God, I'm so...
Korkma, gel. Şimdi arkadaşlar kızı kurtaracağız. Aa, burada şey var. Buradan geçelim. Burayı da söndüreceğiz.
I can feel the floor giving way!
Zemin çöktüğünü hissedebiliyorum falan bir şeyler anlatıyor ama. Tamam, sağdaki bar gitti arkadaşlar. O güzel oldu en azından bizim için. Ama şu yangının sönmesi lazım. Sanırım böyle mouse'u çevireceğiz ya arkadaşlar, anlamadım ben. Arabayı çevirince sanki sis çıkıyor böyle yüksek. Hadi. Çok güzel. Burayı da söndürdük. Ama yavaş sönüyor ya.
Hurry up! Put it out! Put it out!
Söndürüyorum. Söndürüyorum. Bak bir de bize emir mi veriyor anlamadım bak şu şey. Kızdım bak şimdi. Biz burada senin canını kurtarmaya çalışıyoruz. Bize ne diyor? Hadi oğlum sön yangın. Çok güzel hadi. Yangın söndürücünün tüpü bitmesin de. Bitmezse. Gerçek hayatta olsa sıkıntı olabilirdi yani. Hadi oğlum. Sön kanka ya. Hiç sönmüyor bak. Hadi. Söndürmeye çalışıyorum hala. Hadi oğlum. Kanka niye sönmüyor arkadaşlar ya? Bir dakika. Şöyle yapsam. Heh, söndürdük burayı da. O kadar olsa gerek. Hadi. Kızı boğmayalım da. Gel kızım gel. Heh, tamam.
Hold on, we nearly there.
Hemen çıkmamız az kaldı evet. Ama şu yangın sönerse tabii. Ne sıkıntı işmiş arkadaş. Heh, söndürdük bunu da. Gel. Şimdi nereden çıkacağız? Heh. Buradan mı? Nereden lan? En doğru gidiyoruz.
Hold on, we nearly there.
Hadi. Burayı da söndürür. Çok güzel. Ateşi söndürdük. Şimdi nereden çıkacağız? Buradan değil herhalde. Şu yangını da söndür. Heh, tamam, kapıyı gördük arkadaşlar. Çok güzel. Gel. Siktir et onu. Of, sonunda be arkadaşlar. Kızı kurtardık mı? Tamam.
Hey, man, I owe you my Life.
Evet, çok güzel. Ama ohu arkadaşlar, öpücük de mi aldık?
I was nearly dead there for sure.
Aman aman. Evet.
Hey, you look pretty shook up, girl.
Şimdi nereye götüreceğiz bunu?
You want me to take you home?
Yeah, please, thanks.
Evine götürmek ister misin? Sen neredeydin ki? Ne yapıyor oğlum? Ben de o kızın evi sandım ya, bir dakika. Yoksa aklındaki şeylerinden birini mi yapıyordu? Sen beyim birader. Bu araç bizim artık. Sweet'in arabasını almış sanki bir de. Bin kanka kızım. Güzel.
Where you live?
Just off Grove Street.
No shit. What you doing in Vagos hood?
<coughs> Vago Mahallesi'nde ne işin vardı?
I like to live dangerously.
Tehlikeli yaşamayı seviyorum.
You're CJ, right?
Yeah, how you know me?
Evet CJ. Namım biliyormuş.
Everybody in the Grove knows you and your brother. I thought you'd run away.
Grove'daki herkes beni ve kardeşimi tanırmış.
I never ran away, okay? I just needed to get away from shit.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Sonunda kızı kurtardık.
This is my place here.
İşte burası benim evim. Hadi bakalım.
Hey, what's your name?
Adın ne?
Denise. Denise Robinson.
Denise Robinson.
Give me a call sometime. We should go out or something.
Yeah, I like that.
Tamamdır. Çok güzel. Harika.
Okay, I'll catch you later, CJ.
Haydi sonra görüşürüz. Hele şükür arkadaşlar, görevi başarıyla tamamladık. Görev geçildi. Saygınlık artmadı mı? Aha lan kalp işareti çıktı arkadaşlar haritada. Tövbe bismillah. Ulan kızı kurtardık diye sırf şey mi oluyor ya? Vay anasını. Randevu mandevu bir şeyler diyor arkadaşlar da bizim öyle karıyla kızla işimiz olmaz.
When you set up the needle.
Şimdi telefon geldi.
What's up, sweet?
We got a problem.
Sweet'im.
Some punk-ass base-head fool has been slanging to his Grove brothers.
What? Who?
Tamam.
Check this out. He's been buying shit over in Glen Park. He know the hood is talking, and he's hiding out with his new baller friends.
Shit, man. How we gonna get to him?
It's time for you to announce your return, CJ. You
People say I get my
Evet.
fuck up Glen Park, and that turncoat bitch-ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it.
production secrets away.
Tamam.
Okay, I'ma come pick you up.
Hell no. This is your gig, CJ.
Benim işim bu CJ.
You need some stripes. Get over to Ammunition and get a heater.
Kendimi göstermem lazım. Tamam. Evet arkadaşlar. Sweet geri döndü. Sonunda bir Sweet'ten bir haber aldık. Arada bizi sonunda şükür. Hele şükür. Şimdi oyunu bir kaydedelim. Canımızdan fullensin. Ve ne yapacaktık? Sweet'in görevi haritada mı? Yok, gözükmüyor. Ha, OG'nin evi. Evet. Bu vardı arkadaşlar. OG'nin görevini yapalım partisi. 26 arasında tekrar gel. Tamam. Arkadaşlar tekrar oyunu kaydedelim. Ve saat ileri 6 saat ileri gidiyor. Hemen bu görevi başlatabileceğiz yani. Allah'ın izniyle. Çok güzel. Tamam. Şimdi 22.40 oldu gördüğünüz gibi. Görevi başlatalım arkadaşlar. Hadi oğlum. Heh. Ev partisi. Evet, rapçi.
Damn, man. I go get us some more backup.
Evet arkadaşlar, mahallemizi baskına geldiler. Bu görevi biliyorum. Ballalar baltası.
Carl, jump on the fool.
İndirdim bunları arkadaşlar. Kolay bir görev. Benim için. Hiç sıkıntı olmaz. Eğilelim ama. Sadece tabancamız var ya. Bir silahımız olsa adam akıllı güzel olurdu.
See the side of the house.
Abi lan. Kuş sen onu döv. Sen bir headshot ye. Sen de bir. Sen de bir.
Put that fool in the hospital.
Çok güzel. Tekliyoruz. Ama bunu tekleyemedik. Tekleriz.
Oh, no.
Öldürürüz. Tamam.
Scared.
Silahları alalım arkadaşlar. Aha, yukarıdaki köprüde düşmanlar var. Dur köprünün altına gidelim de mermi alalım arkadaşlar ya.
Get your fat ass up, stay close.
Adamları silahını alalım. Heh.
Yo, I'm coming, dog.
İn, eğil. Heh.
That dude think you a perpetrator.
Güzel, onu indirdik. Onu da indirdik. Seni indirdik.
You having fun yet, fool?
Ve bunu da indirdik. Harikayız arkadaşlar.
Carl, cover the alleyway.
Geçidi koru. Geçitten geliyorlar.
What's up?
Arkadaşlar bu mahallemizi basıp kuşlar.
That fool know who's boss.
Behind us, CJ, behind us.
Arkadaşlar arkadan geldi.
Show that fool a good time.
Hayır, öldük arkadaşlar. Bunu yapma be. Arkadaşlar öldük ya. Çok sıkıntı. Hemen hiç sıkıntı yok. Burada doğduk mu? Hemen oyunu kaydedelim, zaten şey yapmıştık. Yine 22.42'den başladık. Gayet güzel. Bu sefer halledeceğiz arkadaşlar. Mahallemizi bastılar. Lan dur. Mouse bug'a girdi, ondan SC yaptım bir kez.
Pick your position.
Hadi bismillah.
Carl, get some cover. Jump on them fools.
Hadi Sweet'im.
Heat.
Vur.
Introduce yourself to that homeboy.
Kuşlar mahallemizi bastı.
That liable to die. Help him out.
Zırhımız olsa iyiydi ya. Öncekinde zırhımız olsa zaten ölmemiştik orada.
Do the favor. Kill that fool. I'm from Ganton, fool.
Çetik gücü azaldı mı? Olmaz.
Hey, look.
Yukarıda düşmanlar var. Tamam, halledeceğiz. İcabına bakacağız hepsini. Siper al, siper al. Ha.
Put that fool in the can.
Onu indirdik, onu da indirdik, bunu da indirdik. Dördüncüyü de indirdik. Çok güzel. Şimdi geçitten gelecekler. Evet, biz çok ileride.
Hey, watch it, homie.
Bizimkiler ileride oynuyor ya.
Yeah, what's up now, G? Put that fool out of his misery.
Kamerayı döndürüyorsun, dönmüyor arkadaşlar.
Behind us, CJ, behind us.
Bu oyunda nişan sıkıntı ya. Yoksa CS'de kaç kez ace atıyorum, şey yapıyorum. Bir saatim var. Dur. Pozisyon kötü.
Come on, stay close.
Şunu bir indir. Onu indirdik.
That homeboy needs to see the inside of a hospital. Get your arm. Oh, so you think I'm a punk, do you?
Canımız az. İndirin. Ya son bir tane mi kaldı gerçekten? Şaka mı bu arkadaşlar ya? Ulan dur. Oyun yükle. Bu değil, bu değil. Arkadaşlar halledeceğiz, halledeceğiz. Sakin olmam lazım.
Zırhımız yok ki arkadaşlar. Silahım aslında bu görev silah alıp ve zırh alıp başlatmamız lazım Ammu-Nation'a gidip ama olsun. Ben kendime güveniyorum.
Pick your position.
Halledeceğim.
Carl, get some cover.
Silah falan gerek kalmadan.
Jump on them fools.
Yeah, it's all good, huh?
Bunu indirelim. Oyundaki nişan sistemi çok kötü ya. Ne yapabilirim? Yoksa aim'im gayet iyidir arkadaşlar. Biliyorsunuz. Görmediniz az önce ama neyse.
Let that fool know who's boss.
Baksana. Tank mıdır nedir ya?
Down, homie.
Ölmüyor.
Hey, look.
Yukarıdaki geçitten gelsinler. Hop o indi, o indi, o indi. O da indi. Güzel.
Carl.
Geçitten geliyorlar. Şu mermileri bir alalım.
Behind us, CJ, behind us.
Canım bir, can bir arkadaşlar. Canım bir. Arkadaşlar. Hay anasını satayım ben böyle oyunun ya. Ah, fuck. Yine yapacağız. Yapacağız. Olacak arkadaşlar. İnanıyorum. Başla.
Pick your positions. Carl, get some cover. Jump on them fools.
Oh, no. I'm scared.
İn.
That guy wants to help him out.
Sen de öl. Sen de öl. Ölün beyler. Öl.
Introduce yourself.
Niye bana o fokus atıyor bu push ya? Oğlum dibindeki elemana vursana lan. Niye bana vuruyorsun şerefsiz?
You want to say something?
Aptal mıdır nedir arkadaşlar, anlamıyorum ya.
Hey, look up.
Mermiler alalım.
It's only a little gun.
İn. İn. İn.
Put that fool in the casket.
Sen de in. Harika. Arkadaşlar açıkta durmamam gerekiyor.
I'm sorry, I had a difficult childhood.
Bu sefer halledeceğim.
What y'all waiting for?
Bu sefer yapacağım kesinlikle, göreceksiniz.
I'm sure that fool a good time.
İn. İn. Bu sefer olacak.
Behind us, CJ, behind us.
Sen de öl. Bu push bana geliyor.
You enjoying yourself yet?
Öl.
Come on, stay close.
Sen de öl.
Do the world a favor. Kill that fool.
Güzel.
Get your fat ass up, stay close. That homeboy need to see the inside of a hospital.
Güzel, o da öldü. Hadi oğlum.
What y'all waiting for?
Harika. Yaptık işte. Aha dur, iki tane daha var. Haritada gördüm.
I'm from Ganton, fool. That dude think you a perpetrator.
Şu bizim elemanı vurmak istemiyorum. Ondan. Hah tamam, öldü.
Come on, stay close.
Bir tane kaldı herhalde. İki taneymiş. Sıkıntı var mı peki? Yok.
What you dudes waiting for?
Niye ölmüyor lan bu? Yakınlaşmam lazım arkadaşlar. Algılamıyor.
Attack that fool.
O öldü. Sen de öl. Çok güzel. Harika, yaptık.
Get your fat ass up, stay close.
Grove this King.
Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before.
Grove kraldır. Doğrudur.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Hallettik arkadaşlar. Başardık.
Yeah, for sure.
Oh ve sonunda partiye geri dönüyoruz.
Come on, let's get back to the party.
Shit, man, once Loc got off the mic, then The party got started.
Loc mikrofonu bırakınca başladı parti aynen. Sonunda be arkadaşlar. Oh be. Saygınlığımız arttı. Hele şükür arkadaşlar. Hele şükür yaptık. Hemen bir gardıroptan beyaz tişörtümüzü alalım normal. I love Grove Street şeklinde. Dur. I love Los Santos muydu neydi öyle bir şey. Aynen Los Santos tişörtü. I love Los Santos. Evet. <clears throat> Bunu severim. Giyelim.
Ooh, baby, you need a man like me, a true entertainer, a musician, a singer, a great dancer.
Tamam, çık artık gardıroptan.
I could do it all. I make dogs out of balloons, baby.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir oyunu kaydedelim. Değil mi? Sonunda. Evet arkadaşlar, oyunu bir kaydedelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve dilerseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.